Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat voleybol ve yüzme kursunu ziyaret ederek gençlerle bir araya geldi.
Gençliğe ve spora önem veren Belediye Başkanı Mehmet Canpolat spor kurslarını ziyaret ederek gençlerle sohbet etti.
Oynamaya başlayınca sizleri de takıma alacak. Sonra takım olarak bu sene bizim kızlar şampiyon oldu. Bizim
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın gençliğe önem verilmesi talimatıyla çalışmalarını yürüten Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, yaz spor okulları kapsamında gençlere yönelik faaliyetlerini sürdürüyor. Basketbol, voleybol, tekvando, judo ve yüzme dallarında uzman eğitmenler eşliğinde gençlere eğitim verilirken yaz tatilini sporla tanışarak gençlerin ilgisi yoğun oluyor. Gençlerin sportif faaliyetlere yönelmesi adına verilen kursları inceleyen Başkan Mehmet Canpolat ise voleybol ve yüzme kurslarında çocuklarla bir araya geldi. Eyüp Cenap Gülpınar Spor ve Yaşam Merkezi'nde verilen voleybol kursunda miniklerle buluşan Başkan Mehmet Canpolat, gençlerin geleceğin yıldız futbolcuları, voleybolcuları, sporcuları olmaları için iyi hazırlanmaları gerektiğini kaydetti.